Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz metin türleri. Metin türlerini kısaca özetleyeceğiz arkadaşlar. Özetledikten sonra metin türlerindeki önemli anahtar maddeleri çizeceğiz ve anlatımımızı bitireceğiz arkadaşlar. Evet, ikiye ayrılıyor dedik arkadaşlar. Bir dedik öyküleyici metinler dedik. Metin türlerinde öyküleyici metinlere bakıyoruz arkadaşlar. Birinci sırada roman var. Roman arkadaşlar yaşanmış ve yaşanabilir olayları anlatır. Kişi ve kahraman kadrosu fazladır arkadaşlar. Olaylar birden fazla olay etrafında döner. Bu romanın en önemli ifadesi, unsurları diyebiliriz arkadaşlar. Hikaye. Hikaye de arkadaşlar roman gibi yaşanmış ve yaşanabilir olaylar anlatılır. Yalnız hikayede bir olay vardır arkadaşlar. Bir olay etrafında gerçekleşir her şey. Kişi ve kahraman kadrosu ise romana göre daha azdır arkadaşlar. Masal türü arkadaşlar, masalın en önemli maddesi bizim için tekerlemelerle başlaması arkadaşlar. Masallar tekerlemelerle başlar. Olağanüstü ifadelere yer verir. Tekerlemeler işte evvel zaman içinde, kalbur saman içinde diye başlayan tekerlemeler. Diğer bir önemli unsuru ise öğreticidir arkadaşlar. Masalda öğreticilik amaçlanır. Masaldaki kahramanlar iyiler hep iyi, kötüler hep kötüdür ve her zaman arkadaşlar iyilikle sonuçlanır. Yani iyiler her zaman masallarda kazanır arkadaşlar. Gerçeküstü kişiler, dediğimiz gibi olağanüstü olaylar ve gerçeküstü kişiler vardır. Fable arkadaşlar insan dışındaki varlıkların yani bitki ve hayvanların konuşturulmasıyla anlatılan bir metin türüdür. Öğreticilik ve ders vermek esastır arkadaşlar. Fable'larda öğreticilik ve ders vermek esastır. Masala benzer, yalnız kahramanları genelde bitki ve hayvanlardan oluşur arkadaşlar. Anı, hatıraya bakalım arkadaşlar. İnsanların başından geçen olayları arkadaşlar belirli bir süre geçtikten sonra kaleme almasıdır. Anıların diğer bir önemli maddesi de arkadaşlar tarihi belge niteliği olarak da bizleri ilgilendiren bir maddesi var arkadaşlar. Tarihi belge niteliği taşıyor diyebiliriz. Tiyatro sahnelenmek için yazılan metinlerdir arkadaşlar. Sahnelenmek için yazılan metinlerdir. 3 çeşidi vardır. Trajedi, drama ve komedi arkadaşlar. Komedide bildiğimiz gibi komedi unsurları vardır. Gülünç olaylar anlatılır komedide. Dramada Hem gülünç hem de arkadaşlar acıklı olaylar, hüzünlü olaylar gösterilir. Trajedide ise arkadaşlar trajedi sadece hüzünlü olaylar işlenir arkadaşlar. Acıklı olaylar sadece trajedide işlenir diyoruz. Gezi yazısına bakalım. Yazarın gezip gördüğü yerleri kaleme alması, yani yazarın gezip gördüğü yerleri kendi ifadeleriyle anlatması gezi yazısıdır. Sorularda da karşımıza zaten gezilen görülen yerlerin tanıtımı şeklinde gelmektedir arkadaşlar. Günlüğe bakıyoruz. Günlüğün diğer adı arkadaşlar güncedir. Günlüğün en önemli maddelerinden biri günü gününe yazılan metinlerdir arkadaşlar. Günü gününe yazılan metinlerdir ve tarih atılarak yazılırlar. Tarih atılması ve günü gününe yazılan metinler olması unsuru bizim için önemli maddelere. Efsane. Efsane olağanüstü unsurlar barındırır. İnandırıcılık özelliği vardır arkadaşlar. Yani bu yönden masallardan ayrılıyor. İnandırıcılık özelliği vardır. Örnek Kız Kulesi için söylenen efsane. Kız Kulesi için söylenen efsaneyi duymuşsunuzdur. Şöyle kısaca bahsedebiliriz. İşte bir padişah ya da bir kral varmış arkadaşlar. Bir gün kızının bir yılanın zehirlemesi sonucunda öleceğini söyler bir kahin bu krala. Sonra bu kızı için bir kız kulesi, yani bir kule yaptırır arkadaşlar. Bir gün o kuleye taşınan, gönderilen bir yemek sonucunda o yemek sepetinin içinden bir yılan çıkar ve oradaki kızı zehirler arkadaşlar. Bu şekilde bir efsane vardır. Buna benzer de efsaneler var. Ben şöyle kısaca bahsettim arkadaşlar. Destandan bahsediyorum hemen değerli arkadaşlar. Destan efsaneden farklıdır arkadaşlar. Toplumu derinden etkileyen olaylar anlatılır. Bu olaylar arkadaşlar savaş, göç ve doğal afettir arkadaşlar. Olağanüstü olaylar vardır. Evet, kahramanlar yine burada masallardaki gibi olağanüstü özellikler gösterirler. Ancak ulus esaslarına dayalıdır destanlar diyoruz. Evet arkadaşlar, metin türlerinden devam ediyoruz. Bilgilendirici metinler dedik. Makale. Makalelerde en önemli unsur arkadaşlar ispattır. Yani kanıtlanmak amacıyla yazılır. Anlatım tarzı ciddi bir anlatım tarzıdır arkadaşlar. Nesnel metinlerdir. Yani bizim okulda okuduğumuz konu anlatımlı kitaplar, bilgi vermek için yazılan kitaplar makale türü içerisinde değerlendirilir. Amaç burada bilgilendirmektir arkadaşlar. Kanıtlama unsuru vardır. Denemeye bakıyoruz. Deneme herhangi bir konuda yazılır. Özneldir. Yazarın kişisel düşünceleri yer alır. Yazar burada kendiyle konuşuyor gibi yazar arkadaşlar. Bizim için dikkat etmemiz gereken maddelerden biri, sorularda çıkar ve samimi bir üslupla yazar arkadaşlar. Eleştiri.
Bir eseri arkadaşlar olumlu ve olumsuz yönleriyle değerlendirmeye eleştiri denilir. Yani eleştiri denir arkadaşlar. Bir eser olumlu ve olumsuz yönleriyle ne yapılır burada? Değerlendirilir. Yani eserin iyi ve kötü yönleri burada bizlere anlatılır. Fıkra, köşe yazısı değerli arkadaşlar. Toplumu ilgilendiren güncel konular, güncel olaylar burada anlatılır değerli arkadaşlar. Toplumu ilgilendiren güncel konular. Tartışma anlatım tekniği vardır. Tartışma anlatım tekniğiyle yazılır. Gazete ve dergilerde yayımlanır. Gazetelerde görmüşsünüzdür. Şöyle, bunu bir gazete sayfası olarak düşünelim arkadaşlar. Şurada yazarın resmi vardır. Buraya bir başlık atar. Toplumu ilgilendiren bir konuyla ilgili yazısını yazar. Biz buna fıkra diyoruz ya da köşe yazısı olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Sohbet, diğer adı söyleşidir değerli arkadaşlar. Yazarın karşısında biri varmış gibi yazdığı metinlerdir. Denemeden farkı ne? Denemede kendiyle konuşuyormuş gibi yazıyor. Sohbette ise karşısında biri varmış gibi yazıyor. Yine tartışma anlatım tekniği kullanılıyor değerli arkadaşlar. Yazılar yine samimi bir üslupla yazılıyor. Evet, haber yazılarına bakalım arkadaşlar. Bildirme yazıları, haber yazıları diye de geçer. Haber yazılarında en önemli unsur arkadaşlar güncelliktir bizim için. Hemen çizelim altını onların da. Güncellik, nesnellik ve 5N 1K, 1, pardon arkadaşlar 5N 1K diye adlandırıyoruz biz bunu. 5N 1K. Ne, nasıl, neden, nerede, ne zaman, kim soruları haber yazıların soruları olarak adlandırılır değerli arkadaşlar. Dilekçeye bakıyoruz. Bildirme yazıları, dilekçe, resmi kurumlara talep doğrultusunda yazılır. Yani resmi kurumlara bir istek gerçekleştirmek için arkadaşlar dilekçeler yazılır. Hangi kuruma yazacaksa o kurumun adı yazılır. Adres dilekçenin sol alt köşesine, isim, soy isim, imza sağ alt köşeye, tarihte sağ üst köşeye arkadaşlar yazılır dilekçelerde. Mektuba bakalım. Mektuplar 3 çeşit arkadaşlar. Özel mektuplar, resmi mektuplar, iş mektupları olarak adlandırılır. Özel, resmi, iş mektupları. İmza ve tarih bulunur arkadaşlar. Hitapla başlar. Kime yazılacaksa işte arkadaşına ya da herhangi bir iş yerine yazacaksa oraya hitap cümleleriyle başlar. Biyografi yaşam öyküsü olarak adlandırılır arkadaşlar. Ünlü kişilerin ya da tanınmış kişilerin bir başka kişinin hayat hikayesini anlatan, hikaye demeyelim daha doğrusu, hayatlarını anlatan metinlerdir. Çünkü hikaye diyemeyiz. Nesnel bir anlatım sergilenir biyografilerde arkadaşlar.
Kronolojik sıra vardır. Otobiyografi. Yine otobiyografiler de nesnel bir anlatım tarzına sahiptir arkadaşlar. Kişinin kendi hayatını anlattığı yazılardır. Olaylar kronolojik sıra güdülerek yazılır. Ne demek kronolojik sıra arkadaşlar? Burada yazdığımız gibi tarihsel diziliş, yani sırayla gerçekleşir. Kişinin yaptığı eylemler burada sırayla anı ve otobiyografinin farkını arkadaşlar yorumlar kısmına cevaplarsanız sevinirim. Burada yorumlar kısmında sorunun cevabını yazın arkadaşlar. Ben de sorunun cevabını orada paylaşacağım. Şiirden devam ediyoruz arkadaşlar. Şiirde şiir türlerine bakacağız. Lirik şiir dedik arkadaşlar. Şiir türlerinden bir tanesi. Duygusal konulara işlenir. İşte sevgi, özlem, ayrılık, sevinç gibi konular, duygusal konular lirik şiirin konularıdır arkadaşlar. Epik şiir, kahramanlık, yiğitlik konularını işler değerli arkadaşlar. Pastoral şiir, kır, tabiat, çobanlık, doğa olayları, doğa gibi konuları işleyen şiir türleridir. Didaktik şiir arkadaşlar, öğretici amaçla yazılan şiirlerdir. Burada ders vermek amaçlanır. Satirik şiir arkadaşlar, toplumdaki olayları eleştirel bir dille anlatan şiirlerdir. İğneleyici bir anlatıma sahiptir. Dramatik şiir ise tiyatro metinlerinde söylenmesi için yazılan şiirlerdir. Yani dramatik şiir tiyatrolarda yazılan şiirler diyebiliriz değerli arkadaşlar. Burada bir örnek sorumuz var. Arif Nihat Asya'nın Bayrak şiiri hangi şiir türündedir? Bu soruyu da arkadaşlar yorumlar kısmında cevaplarsanız sevinirim. Dinlediğiniz için teşekkürler.